Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların yorgun ama umut dolu bir ülkesinde halk karanlık bulutların gölgesinde yaşarmış. Günlerden bir gün mavi gözlerinde fırtınalar taşıyan bir kahraman milletine yeniden umut olmak için yola çıkmış. Bu kahramanın adı Mustafa Kemal'miş. Bir gece vakti deniz sessiz, rüzgar ise fısıltılarla konuşurken Mustafa Kemal ve silah arkadaşları Bandırma adındaki mütevazı bir vapura binmişler. Bu vapur sadece bir taşıma aracı değilmiş. İçinde özgürlük, cesaret ve bağımsızlık yolculuğu taşıyan bir masal gemisiymiş adeta. Kara suların üstünde yol alırken gökyüzü yıldızlarla donanır, ay da onlara gülümsermiş. Her dalga "Hadi başarın şu mucizeyi" dermiş sanki. Ve sonunda on dokuz Mayıs sabahı güneş Samsun ufkuna doğarken kahramanımız karaya ayak basmış. O an Anadolu'nun kaderi değişmiş. Mustafa Kemal oradan ülkesini karanlıktan aydınlığa taşımaya başlamış. Her adımı bir çiçek açtırmış. Her sözü yüreklerde bir ateş yakmış. Çünkü o bir masalın değil, bir milletin uyanışının kahramanıymış. Ve bu masal hala kalbimizde yaşamaya devam edermiş. Gökten üç hilal düşmüş. Biri cesarete, biri umuda, biri de sonsuza dek sürecek özgürlük hayaline. Evet çocuklar, bir milletin özgürlüğe giden yolculuğu böyle başlamıştı. Biz de bu yolculuğun ana kahramanlarından birini çizdik. Siz de vapurumuzu istediğiniz şekilde boyayabilir, istediğiniz gökyüzünün altında, istediğiniz denizin üstünde konumlandırabilirsiniz. Sizi çiziminizle baş başa bırakıyorum.